Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feriha. Bugün iftara bir saat kala video çekeceğim. Şimdi bir konu tatlı mı tatlı. Çok güzel bir kuzenim var. Ömer Asaf. Şimdi hadi içeriye geçelim. Gel. İçeriye geçeceğiz. Bir... Geldik. Hadi gel. Gel seni özel yerimize oturtalım. Ve sağ solun özel yer. Oturma yeri. Ne yaptın? Kirlettin. Oh, hasını hasını. Gim gim gim. Agam. Koşma. Bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yemeğimizi annelerimizin izniyle burada yiyeceğiz. Ama korkabiliriz her an. İnşallah evet arkadaşlar böyle oynayacağız ama terasta oynayacağız ve şimdi ilk önce çekim yapalım.
Sen geç.
Tamam. Kamerayı alayım. Ama terliklerime bir... Ay bir dakika kamera. Evet arkadaşlar şimdi aslında beni sürecek. Korkuyorum biraz da. Şöyle. Ya Allah bismillah! Çarpmayalım. Asaf. Orada çıldırıyor kova. Hay. Çındı. Ah. Dizim. Çö bak çö çö. <laughs> Çak. Çok teşekkürler. Mersi.
Göründüm ben.
Mersi. Dasyan orada terliklerini çıkart.
Tamam.
Ve şimdi hazır mısın? Tablete dikkat.
Bir dakika şunu.
Peki. Sürüyorum. Ama şimdi Asaf'ta.
Fazla hızlı yapma ona. Düşebilir.
Sanki sandalyeyi tek sürüyorum.
Evet arkadaşlar, kırk dakika falan kaldı.
Arkadaşlar kırk dakika kaldı. Asaf'ı indirdik, geldik ve abur cuburlar aldık.
Evet.
Ve akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz. Hiç kimse yok. Be, hiç kimse yaşamıyor. Tek ikimiz.
Bu arada burada eskiden kuzenim Gil yaşıyordu.
Evet.
Dün video çektik. Silinmiş arkadaşlar. O yüzden o videoyu yollayamadık.
Dün de buradaydık. Onun için geldik. Video için geldik buraya yedik. Ama olmadı.
Evet. Maalesef silinmiş. İki kere aynı videoyu yollamışız.
Evet. Yani sanmayın şimdi niye iki tane yolladı. Öyle yollayacağız.
O, o zaman abur cuburlarımızı gösterelim mi?
Evet geçelim.
Bu arada ben yüzümü gösterdim. Zaten dün de gösterecektim.
Ama dur bunu açık tartalım.
Yani göstermiştim ama yollayamamıştık. O kalsın zaten, bir şey olmaz.
Yok direkt kalsın zaten geri vereceğiz.
Evet arkadaşlar, şuraya sizi.
Ama çok az şey aldık. Dünkü gibi.
Sen de bir tane getirsene.
Dünküler mi? Dünküler mi güzel bunlar mı?
Bence dünküler zaten dün bir T L daha fazla vardı.
Bence de.
Bu arada dün marshmallow şey almıştık, marshmallow almıştık.
Bir buçuk bu. Anne videosunu atarız belki. Şöyle bir şey.
Yani bulursak atarız arkadaşlar ama çıtırcık aldık iki tane.
Şundan aldık. Şundan iki tane.
Gelsene sen de buraya, ben görünüyorum sadece.
Yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bu kekten aldık. Aa ezilmiş hep.
Bir şey olmaz.
Ve bunlardan aldık. Hüptürük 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 hüptürük.
Hüpçelik değil bunların ismi.
Ne? <gasps> Bu patlamış.
Aa!
Patlak çıktı şansımıza. Onu böyle bırakalım. Başka bir şey yok.
Aynen. Bunu buraya bırakalım. Onu tezgaha bırakırız hatta. Bunu da.
Direkt hepsini içine kat. Ay.
Bu arada şu an oruçluyuz. Zaten iftara kalma videosu.
İftara bir kırk dakika kaldı işte.
Aynen.
Şunları da içine atalım.
Bu arada biz videoyu açtığımızda bir buçuk saat falan vardı. Şimdi yani. Yalan söylemeyelim. <laughs> Neyse. Bunu da koyalım ya içine. Bir şey olmaz, patlak olsun da.
Evet.
Neyse arkadaşlar, şimdi terasa geçelim. Biraz eğlenelim terasta. Az önceki yaptığımız...
Bir. Bir, iki. Geldik.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi birimiz otursun.
O zaman dur bekle. Çıkartacağım. Tutayım. Ama dur. Ben sana başla deyince korkarım yoksa. Dur başla. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Evet. Hızlı treninde hoş geldiniz. O zaman başlayalım.
Hoş bulduk. Tövbe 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 tövbe. Dudaklarım kupkuru.
Çok susadım. Feriha bu sefer on dakika falan kala inelim, yemeklerimizi koyalım. Çünkü çok bekliyoruz.
Evet. <laughs> Tipe bak Asya.
<laughs>
Nereye götürdün değil mi? on dakika kala. Bence beş dakika kala inelim. beş dakika kala.
Aynen, onda fazla.
Çünkü onda ama hazır. O on dakika kala. Bence on dakika kala böyle gideriz, her yer güzel şey yapması gibi her yeri hazırlarız.
Arkadaşlar e, dün ezan okunmuştu. on dakika geçmişti. Öyle daha açmıştık. Çünkü Feriha şey yapmıştı.
Yemeği hazırlayalım.
Ay şurada şey çıkmıştı arkadaşlar. Yara şeyi kalmış. İzi kalmış. O zaman... Ay dur, çarpacağım.
<laughs>
Ne yapıyorsun Feriha?
Bu da düzgün gitmiyor.
<laughs>
Bu da sürmek anlamı. Sen insan sormadın ha bu arada.
Evet. Herhalde o yüzden. Normalde böyle sürmüyorsun Feriha.
Ama şimdi.
Tamam, geldik şimdi Feriha arası. Al. Al.
Dur bir kardeş. Durun. Şöyle. <laughs> Vessel dur. Essela vessela. Essela vessela.
Ay. Bu şeyde bir sorun var cidden. Bak sen şu tarafa sürüyorum, ne tarafa gidiyor ya.
Hı.
Bir. İki.
Üç. Ha, çok sürersin çok. Çok sürersin çok. Çok sürersin çok.
Sürmeyeceğim bile, size yaptığını biliyorum çünkü.
Öldürürüm.
Bu korku sana yeter.
Seni sürmeyeceğim.
Süreceksin gayet de.
Hı, sürerim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. E, abone olmayın buna.
Şaka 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 şaka.
Evet, abone olmayın. Yürü. Şaka.
He, biri geldi, cinlerim bastı.
Niye sadece cinler mi gelebiliyor bu eve?
Evet.
E, o zaman senle ben de bir ciniz.
Situ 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 elimden. Sanki biri geldi, yok aslan.
Bu sefer çok güzel gitti. Demek ki ayağımızı kaldırınca oluyor. <laughs>
Aa, süremiyorum. Ayağını indir. Ama gitmiyor.
Duvara çünkü sürüyorsun Feriha'cığım. <laughs> Mesajlar.
Facebook'tan yine. Bak.
Facebook. Bari ismini doğru, doğru söyle. <laughs> Facebook.
Pis. Pis.
İlk kimi sürmüştük?
Ben.
O zaman tamam, yeter bu kadar. Çünkü sonucu benim ya, o yüzden dedim arkadaşlar işte. Gıda bak.
Oldu.
<laughs>
Ama duracaksın.
Oha.
Kız düş. Onu vallahi korktum.
Ne yapalım?
Hiçbir şey yapmıyorum. Oturalım. Sohbet edelim. Hadi içeriye geçelim ya.
Aynen, biraz kendimi, biri kendimizden daha çok bahsedelim.
Sandalye getirebilir misin? Ama kapı.
Elimde kamera var, bir de san,
Getirir misin?
sandalye var. Kamera dediğimizde bu arada tablet arkadaşlar, tablette çekiyoruz.
Hadi içeri geçelim.
Ferha şu eve, şu kırmızı kulübeli var ya, şura.
Şu.
Evet arkadaşlar.
Neden? Elim gelmiyor. Ha.
Arkadaşlar işte.
Şimdi beklediğimiz şey yemek, e, ezanın okunması. <laughs>
Ezan az kaldı.
Evet arkadaşlar, yarım
Ben bilerek vermedim.
buraya benim yemeğimi koyacağız ve Feraha'nın. Evet, bekliyoruz şimdi. on dakika kala sonra arkadaşlar şey yapacağız.
Boğazıma kilitlendi mi?
<laughs> Hadi fotoğrafımızı çekin arkadaşlar. S S alın. <laughs> Ben de yüz, yüzümü merak edenler daha yani şey.
Bu videoyu sonuna kadar izleyin.
Bu arada arkadaşlar Miray'ın Miray Özen kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ben
Benim kanalım değil.
Miray özen ve güzel şeyler çekti. Ben bununla çekti, ben de değil.
Kuzenimin.
Şaka yaptım.
Yani ben genellikle çek. Yani bir tane e, kutunun içinden ne çıkarsa challenge, yani tabak diyelim. Öyle bir şey çekmiştik. Bir de şey